Ve bu açılış çerçevesinde birçok etkinliği, faaliyeti yürütüyoruz. Dün itibariyle başladık. 3 gün sürecek. Tabii bu yapmış olduğumuz festival kapsamında en önemli faaliyetlerimizden bir tanesi de Yunanistan'ın Meis Adası'ndan Kaş ilçemize 7 kilometrelik bir etabı yüzerek geçme etkinliği. Tabii bu etkinlik festivalimizi uluslararası bir etkinlik olma noktasına taşıyor. Yani bu yıl 17.sini gerçekleştireceğiz. Tabii burada yüzebilmek de kolay değil. Burada sporcularımıza ben kolaylıklar diliyorum. Yani tabii barış için, dostluk için kulaç atacaklar. Belki onlar kendi orada rekorunu yapmak isteyecekler ama aslında çok önemli bir vazifeyi de ifa ediyorlar. Çünkü dünyada geldiğimiz zaman itibariyle barışa, dostluğa, kardeşliğe, kaynaşmaya çok ihtiyacımız var. Bunları her yerde yaşıyoruz. İnşallah ben bu kulaçların dostluğa, barışa, dayanışmaya hizmet etmesini diliyorum. Kaş her zaman kapısı da gönlü de açık. Dışarıdan ülkemizin her noktasından ya da dünyanın herhangi bir noktasından Kaş'a gelmek isteyen, Kaş'ın tarihi, kültürel ve doğal güzelliklerini yaşamak isteyen bütün herkesi biz Kaş'a davet ediyoruz. Bu güzellikleri her zaman paylaşıyoruz. Birlikte bu güzellikleri yaşayalım istiyoruz.
Hepinize sevgi selamlar. Burada olmaktan ben son derece mutluyum. Yani sporun bilhassa hakikaten yüzme sporunda bunu bizzat yaşayarak ben hayatımda her zaman hissettim. Ben bir olimpik sporcuyum. 1984 olimpiyatlarına, Los Angeles olimpiyatlarına gittim. Sayısız defa milli oldum. Ülkemi uluslararası alanda bütün önemli müsabakalarda temsil ettim. Dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları, yani sayısız şekilde temsil ettim. Tabii spor aslında bir ruh işi. Yani o ruhu ortaya koyduğunuz zaman bunun sosyal etkileri son derece olumlu. Birleştirici özelliği var. Toplumlar arası birleştirici özelliği var. İnsanlar arasında kuvvetli bir bağ oluşturma özelliği var. Dolayısıyla şu andaki bu yarışın da her iki ülke arasındaki dostluk ve barış anlamında son derece önemli ve anlamlı bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Çok bu mesafeyi ben aslında uzun zamandır yapmak istiyordum, gelmek istiyordum. Bu sene nasip oldu. O açıdan bu anlamlı tarafını yaşamak, bizzat yaşamak için yüzeceğim burada. O açıdan sizlerle birlikte olduğum için son derece mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi